Herkese merhaba, ben Tuna. Yeni kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle açıklama yapıyorum. Yeni kanala neden geçtiğimle alakalı bir açıklama yapacağım. Çünkü benim Lost Mr. Tuna adında bir kanalım vardı arkadaşlar. 1600 abone civarında bir abonem vardı. Bundan 3 yok 5 6 5 5 ay olmuştur neredeyse. 5 4 5 ay öncesine kadar güzel izlenmelerim güzel gidiyordu. Güzel işler yapıyorduk. Sonra bir canlı yayında kardeşimi tek başına bıraktığım için YouTube'dan banlandım birkaç haftalığına. Ondan sonra banım falan kalktı, işte onlarla uğraştım. Banımı kaldırdım, şey yaptım. Sonra YouTube'da 1600 abonem varken izlenmelerim 5, 10 yani izlenme videolarım izlenmiyordu. Videolarım önerilmiyordu. Bu yüzden yeni bir kanal açma kararına vardım. Sıfırdan başlıyoruz. En azından birazcık da olsa tecrübem oldu YouTube'la alakalı. Her şeye baştan birlikte sizlerle, yeni arkadaşlarımızla birlikte başlayacağız. Desteklerinizi bekliyorum. Beni seven arkadaşlar. Ben geri döndüm diyebiliriz yani. Yeniden en baştan sizlerle birlikte her şeyi sıfırdan başlıyoruz. O şekil yani. Kanalın adı şu anlık böyle kalacak ama yeni isimler, yeni şeyler düşünüyorum. Bakacağız. Lost Mr. Tuna'ya veda ettik ve her şeyle birlikte en baştan, sıfırdan yeniden doğuş gibi düşünebilirsiniz. O şekilde. Sizleri seviyorum. Beni desteklemeyi unutmayın. Destekleyen, seven arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Bir abonelik kafi, yeter. En azından şu anlık biraz ilerlemek açısından. Hadi bakalım. Ben kaçtım. Yeni kanal. YouTube'a sımsıkı bir şekilde her gün bir video atmaya çalışacağım. En baştan başlıyoruz ya vallahi. Bir heyecanlandım yani. Çocuk gibi oldum lan. Bir de bu konuları biraz, sohbetimi biraz, şeyimi videoda konuşurken kendimi biraz geliştirmem lazım. Bunun için de bir şeyler yapmam lazım. Kendimi geliştirmem lazım. Bilgisayarımı geliştirmem lazım. Daha güzel videolar çıkartabilmek için. İnternetimi geliştirmem lazım. Daha hızlı videolar yükleyebilmek için. Öyle yani. En baştan başlıyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben artık buradayım.